Biz neyi görmüyoruz orada? Nasıl yaşamalıyız aslında?
Hocam ilk etapta empatimizi asla kaybetmememiz gerekiyor. Yani empatiyle bakın her şeye. Çünkü bugün bizim başımıza geldiyse herkesin başına gelebilir. Aslında bizim acınacak durumumuz yok, yardıma ihtiyacımız yok. Aslında biz engelli değiliz, sadece biz engelleniyoruz. Nerede engelleniyoruz? Özellikle kaldırımlarda. Çünkü biz trafikte gidemeyiz ama kaldırımların e, hem rampaları yoktur ki özellikle rampalar çok önemlidir. Hem de direkt araba park etmişlerdir ki geçecek yerimiz olmadığı için mecbur trafikten geçmek zorundayız. Mesela otobüslerde, her otobüslerde bizim bineceğimiz bir aparat yok, asansörü yok belki, bazen rampaları yoktur. Trenlerimiz mesela çok güzel, çok güzel düşünülmüş bizlerde. Ama il dışına gittiğimiz otobüslerde neden bizlere yer yok? Neden biz eziyet çekelim? Niye gidemiyoruz? Neden bu kumsallara bizim e, arabalarımızla geçeceğimiz bir e, rampa yapılmasın? Neden bu denizin içine bizim arabamızdan o deniz arabasına geçeceğimiz bir parkur yapılmasın, araç yapılmasın? Neden biz de yaşamayalım? Ya da sizlerin yaşadığı hayatı neden yaşamayalım? Neden bizleri görmüyorsunuz?
Bu aslında bizim toplum olarak kendi yetersizliğimizden de kaynaklanıyor bence. Baktığımızda görmediğimiz, hayat koşulları daha iyi olsun diye uğraşmadığımız her an engelliyoruz insanları.
Ama bunun içine hocam aileler de dahil. Mesela sen gidemezsin diyor. Çocuğun bütün içindeki enerjiyi, e, gücü kaybettiriyor. Hani bir günde eline bir harçlık verip de git marketten sen alışveriş yap denilmiyor. Sen beceremezsin otur yerinde deniliyor. Mesela bir anne baba olarak evladının önünü açar da sen bunu başarırsın, sen çok güçlüsün dediği esnada o çocuk aslında her şeyi başarır.
Konuş be Arzu. Yani burada söylediğin bu üç gün boyunca her şey, hepimize söylediğin her şey o kadar önemli ki o yüzden hep içimden konuş Arzu, daha fazla söyle demek geliyor. Çok temel yere ailede başlıyor. Evine kapanmış, odasına kapanmış çok fazla engelli birey var. Üstlerindeki bu psikolojik baskıyla, engellenmişlikle beraber. Engelli bireyin varlığından çok toplumun içerisinde araçlar, kaldırımlar, bütün bunlarla ilgili bizim yapabileceklerimiz var. Ee, oraya Arzu'yu görüyorum yazarken bütün engelli bireyleri de görüyorum yazma biçimi aslında bu.